Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size DesignCAD'de dik ve kavisli hat ölçüm işlemlerinin nasıl yapıldığını, ölçümler arasında hangi işlemleri gerçekleştirebileceğinizi ve bu ölçümleri teknik karta nasıl aktaracağınızı anlatacağım. Kalıp tasarım ekranında parça üzerindeki ölçüleri görmek isterseniz bunu ölçü göster fonksiyonu ile yaparsınız. Bu fonksiyon sadece kalıp üzerindeki kırmızı noktalar arasındaki ölçü değerlerini gösterecektir. Kalıp üzerinde ölçüm yapmak ya da iki farklı kalıp arasında ölçüm işlemi gerçekleştirmek istediğinizde dikey veya kavisli ölçüm araçlarını kullanırız. Öncelikle dikey ölçümle başlayalım. Fonksiyonu seçtikten sonra ölçüm yapacağınız parça üzerinde hattın başlangıç ve bitiş noktalarını belirleriz. Bu noktalar köşe veya kavis noktası olabilir. İlk nokta seçilir, ikinci noktayı seçtikten sonra ölçü penceresi açılır. Açılan pencerede ana bedenin ölçü değerini görürüz. Burada kırk sekiz santimmiş. Vazgeçle pencereyi kapatabilir veya ölçüm değerini tabloya aktarmak ve işlem yapmak için A veya B tablosunu seçebilirsiniz. Biz A tablosunu seçelim. Aktardığım tablonun üst kısmında ölçüm yaptığım parçanın ismi yazar. Bu tablonun sütunlarında her bir beden ve o bedene ait uzunluk değerlerini görürüz. Hemen yanındaki X ve Y sütunlarında ise parçanın X ve Y eksenlerindeki uzunluklarını görürüz. Mavi renkteki satır ana beden ölçüsünü ifade eder. Bu ölçüm işlemi sırasında açılan ilk pencerede gördüğümüz değerdir. Ana bedenin yanı sıra diğer bedenlere ait ölçüler de tabloya gelir. Örneğin small bedende ölçü kırk altı, medium'da kırk sekiz, large elli ve X large bedende ölçüm değerimiz elli iki santimdir. Şimdi bu tabloyu kapatalım ve kavisli ölçüyü görelim. Kavisli ölçüde seçmiş olduğumuz ilk noktadan saat yönünde ilerlediğimizde seçeceğimiz ikinci noktaya kadar olan hattı ölçeriz. Başlangıç noktasını tıklarım, hat üzerinde mouse hareketi ile ilerlerim ve ikinci noktayı tıkladığımda ölçü penceresi açılır. Bu da yirmi üç nokta seksen sekiz santimmiş. Bunu da A tablosuna yollayalım. Ana bedenim medium ve yirmi üç virgül seksen sekiz santim. Small, large ve X large bedenlerindeki ölçüm değerlerini de tabloda görürüm. Daha net görebilmek için bedenleri açar, dikişi kapatırım. Gördüğünüz gibi her bir bedendeki bu hattın uzunluğunu tabloda rahatlıkla görebilirsiniz. Ölçüm tablosunda beden farkı kutucuğunu işaretlersem bedenler arasındaki mesafeleri de görebilirim. Burada sıfır nokta yetmiş iki ve yetmiş üç, X ekseninde sıfır nokta beş ve Y ekseninde ise sıfır nokta yirmi beş. Şimdi bunları kapatalım. Ölçüm işlemlerini ana hat üzerindeki noktalar arasında yapabildiğim gibi dikiş hattındaki noktalar arasında da yapabilirim. Dikiş noktaları görünmez ama ana hattın paralelinde vardır ve işlem yapmak istediğinizde seçebilirsiniz. Şimdi dikey ölçüyü seçelim ve ön parçamın göğüs hattını dikişten dikişe ölçelim.
Ölçü penceresinde ölçüm değerim kırk altı santim. Şimdi tabloya aktaralım. Beden farkı kutusu işaretliymiş. İşareti kaldıralım. Ana beden ölçüm kırk altı santim ve diğer bedenlerdeki ölçüm değerleri de tabloya gelmiş. Şimdi kavisli ölçme işlemine bakalım. Bu fonksiyonda parça hattında çalıştığı gibi çalışır. Başlangıç noktamı seçerim. Saat yönünde hat üzerinde ilerleyip bitiş noktamı tıkladığımda ölçü penceresi açılır ve ölçüm değeri yazar. Ölçüm tablosuna aktardığım zaman dikiş hattımın da ana beden ve diğer bedenlerdeki ölçüsünü tabloda görebilirim. Videonun başında ölçüm tablosunda parçalar arasında ölçüm işlemleri yapabiliriz demiştim. Şimdi ufak bir uygulama ile size göstereyim. Ön ve arka parçasının kol evlerini ölçüp kol ile olan molasına bakalım. Kavisli ölçümü seçiyorum. Önce arka parçasının kol evini ölçelim. Ölçümü A tablosuna aktarıyorum. Sonra ön parçasının kol evini ölçüp E J tablosuna aktarıyorum. Bunlar ön ve arka kol evlerinin ölçüsü. Bu iki tablo arasında aritmetik işlemler yapıp C sonuç tablosuna aktarabilirim. Bu butonla A ve B tablolarını toplayabilir. Bu butonla A tablosundaki değerlerden B tablosundaki değerleri çıkartabilir ve bu butonla de tam tersini yapabilir. B tablosundan A tablosunu çıkartabilirim. Ve yaptığım tüm bu işlemlerin sonuçları C tablosuna yazacaktır. Şimdi A artı B diyerek her iki tablodaki değerleri toplayalım. Sonuç C tablosuna gelir. Gördüğünüz gibi tüm bedenlere ait toplam değerler C tablosunda. Şimdi yeniden kavisli ölçme fonksiyonunu seçelim ve bu sefer kol parçasının kol evi hattını ölçelim. Bu ölçümü A tablosuna atalım. Artık A tablosunu başka bir işlem için kullanmayacağımdan bu yeni ölçümü burada saklayabilirim. Şimdi C tablosundaki ön ve arka bedenlerin kol evi toplamlarını C aktar B butonunu kullanarak B tablosuna aktaralım. Böylece az önce A tablosuna aktardığım kolun kol evi ölçüsünden bu toplamı çıkartabilirim. Bunun için A eksi B butonuna tıklarım ve böylece ön ve arka kol evi ile kol parçasının kol evi arasındaki farkı, yani kol molasını C tablosunda görebilirim. Buradaki değerimiz neredeyse bir santim. Kolun rahat dikilmesi için ne kadar mola verilmesi gerekiyorsa kol hattındaki noktaları taşıyarak bu değeri istenilen ideal ölçüye getirebilirim. Bu ölçüm tablosunda aritmetik toplama ve çıkarma işlemleri yapabildiğim gibi aynı zamanda yapmış olduğum ölçümleri modelin teknik kartına da kaydedebilirim. Örneğin kol evinin ölçüsünü yeniden alalım. Bu ölçüyü teknik karta gönder dediğimde ekranda ölçü ekle penceresi açılır. Açılan bu pencerede ölçüye bir isim veririz. Örneğin buna kol evi diyelim. Hemen altında ölçü listesi başlığı altında iki seçenek var. Ölçü listesi bir ve ölçü listesi iki.
Biz ölçü listesi biri seçelim. Aktarılacak ölçü değeri kısmında ise üç farklı seçenek bulunur. İki nokta arasındaki uzaklık, X eksenindeki uzunluk ve Y eksenindeki uzunluk. İstediğim değeri seçerim. Son olarak tamam butonuna tıkladığımda kol evi ölçüm pencerenin alt bölümüne ölçü listesi alanına gelir. Böylece small, medium, large ve X large bedenlerdeki ölçüler teknik karta kaydedilir. Şimdi başka bir ölçüyü de teknik karta gönderiyorum. Ön parçasının kol evi hattını ölçüyorum. Ardından bu ölçüyü tekrar A tablosuna gönderiyorum ve teknik kart butonuna tıklıyorum. Açılan pencereye ön kol evi ismini yazıp ölçü listesi olarak yine ölçü listesi biri seçiyorum ve aktarılacak değer olarak uzaklığı belirleyip tamam butonuna basıyorum. Böylece ön kol evi ölçüm de tabloya eklenir. Şimdi teknik kart ikonuna tıklayıp modelin teknik kartını açalım. Daha önce göndermiş olduğum tüm ölçüleri burada görürüm. Ölçü listesi bir sekmesini seçtiğimde bedenlerle birlikte hem kol evi hem de ön kol evi ölçülerim her bedenin altında sıralanmış şekilde görünüyor. Teknik kart sayfasında iki farklı ölçü listesi bulunuyor ve bunları farklı işlemler için kullanabilirsiniz. Örneğin bir parçanın önce normal ölçülerini teknik karta gönderip ardından parçaya yüzde beş gibi bir çekme değeri verip bu yeni ölçüyü de ayrı olarak karta ekleyelim. Bu şekilde teknik kart tablosunda aynı parçanın hem çekmeli hem de çekmesiz ölçülerini ayrı ayrı saklayabiliriz. Hızlı bir şekilde göstereyim. Ön parçasına yüzde beş çekme verelim. Bir parçanın X ve Y ekseninde yüzde beş büyümesi için yüz olan değeri yüz beş yaparız ve parçam her iki eksende de yüzde beş büyür. Şimdi tekrar ölçelim ve teknik karta yollayalım. Bu kez ölçüye ön kol evi yüzde beş ismini verelim ve bu ölçüyü ölçü listesi bir yerine ölçü listesi ikiye gönderelim. Tamam dediğimde ölçü listem birin altına ölçü listesi ikiye parçamın yüzde beşlik çekme değerleri gelir. Teknik karta baktığımda ölçü listesi birde ön kol evi değerim medium beden için yirmi üç nokta seksen sekiz santim. Ölçü listesi ikiye geçtiğimde ise yüzde beş çekmeli aynı parçanın aynı uzunluğunun yirmi beş nokta sıfır yedi santim olduğunu görürüm. Teknik kart bölümünün tüm detaylarını teknik kart işlemleri videomuzda anlattım. O videomuzu izleyerek teknik kart bölümümüzün kullanımını daha ayrıntılı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bu fonksiyon ile DesignCad yazılımımızın ölçüm işlemleriyle ilgili videomuzun sonuna geldik. Diğer eğitim videolarında görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.